Haber Gündem Özgün kanalından herkese selam. Videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sedat Peker yakalandı mı? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur, Peker'in Dubaili yetkililerle görüşme halinde olduğu davet üzerine görüşmeye gittiği bilgisini paylaştı. Gazeteci Alişer Delek sosyal medya hesabından Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur ile görüştüğünü, Peker'in Dubai'de kaldığı konuta Birleşik Arap Emirlikleri polislerinin Türkiye saatiyle 12'de geldiğini yazdı. Sedat Peker'in tek gelmesi ve üzerine elektronik bir cihaz almaması istendi. Sedat Peker bu daveti kabul etti. Emre Olur, Sedat Peker'den henüz bir haber alınamadığını, gözaltına alınması ya da öldürülmesi dahil endişeli olduklarını dile getirdi. Delek'in Peker'in yayınlanmak üzere herhangi bir belge ya da kayıt bıraktı mı sorusuna gereken her şeyi gereken herkes öğrenir yanıtını verdi. Sedat Peker ara sıcak olarak tanımladığı 10. videosunu yüklemedi ve bundan dolayı herkes Sedat Peker'in yakalandığı düşüncesine kapıldı.